Bayindirelektronik'ten merhaba sevgili dostlar. Bir ürün tanıtımı ve kutu açılımıyla daha birlikteyiz. Bugün tanıtacağımız ürün masa saati şeklinde gizli kamera arkadaşlar. Bu ürünün tanıtımını, kutu açılımını yapacağız. Ürün yenilendi. Böyle kutulu bir halde geliyor. Şöyle bakalım. HD Wi-Fi Clock kamera çıkaralım. Kutu içerisinden çıkanlara bakalım. Şöyle bir kullanma kılavuzu ve nasıl kuracağımızla alakalı bir şöyle bir tarafı Çince, şu tarafı da İngilizce olan bir tane kullanma kılavuzu var. Bu naylonun içerisindeki ise bizim masa saati kameramız arkadaşlar. Şurada da bir adet şarj kablosu var. Şunları bir kenara bırakalım. Şarj kablosunun bir ucu micro USB, diğer tarafı ise USB. Herhangi bir adaptör çıkmadı. Siz bunu cep telefonunuzun adaptörüyle veya herhangi bir USB güç kaynağından şarj edebilirsiniz. Şarja takılıyken de kayıt alır. Bir problem olmaz. Şimdi şu kısmını bir gösterelim. Şurada saat yanacak. Kamerayı da tam şuraya odaklayabilirsem, ayna gibi olduğu için içindeki kamera tam belli olmuyor. Hatta şöyle tutalım, bakın. Uzaktan belli olmuyor. Arkadan kapağını açalım. Tırnağım olmadığı için şunu açacağım. Şöyle yapalım. Kırmayalım doğru. Evet, kapağını açtım. Şurada 18.650 şarj edilebilir bir batarya var. Bu paket içerisinden çıkan bir batarya. Diyelim ki bu hani şey bilgisi yazmıyor. Kapasite bilgisi yazmıyor. Ve bunun Sony VCT6 ya da Sony VCT5 var. Sony VCT6 2500 mAh. İsterseniz o pili satın alabilirsiniz. Tanesi 100-150 lira. Onu kullanabilirsiniz. Şöyle dişli olacak. Ona dikkat edersiniz. Çünkü bir de punta atılması için düz olan var. Ondan almayın. Bu şekilde 18.650 pil de alarak hani kullanım süresini uzatmış olursunuz. Biz bunu tekrar takalım. Şurada açma kapama butonu bulunuyor. <clears throat> Şu an cihazımız açıldı. Ön taraftan bakalım. Bakın saat yanıyor. Saat ayarlaması vesaire bunlar nasıl yapılacak olacak diye soranlar oluyor. Siz bunu Wi-Fi eşleştirmesi yaptığınızda, bağlantıyı yaptığınızda, hotspot yaptığınızda telefondaki saati direkt burada görebiliyorsunuz. Şurası şarj giriş yeri. Bunları yakından gösterelim. Şuraya da odaklayalım.
Burası micro USB şarj giriş yeri. Buradan şarj edeceğiz. Şurası reset butonu. Herhangi bir bağlantı kopması vesaire olduğu zaman buradan reset atabilirsiniz. Şurası on off düğmesi. Burası hafıza kart giriş yeri. Geriye dönüp kayıtları izlemek istiyorsanız muhakkak hafıza kartı takmanız gerekiyor. 32 GB'a kadar kart destekler. Onun dışında uygulama üzerinden bulut satın alabiliyorsunuz ancak onlar hani kartın şöyle söyleyeyim, aylığı bir hafıza kart fiyatı gibi, öyle düşünün. O yüzden hafıza kartı almak daha mantıklı. Bir de verilerinizi kendiniz korumuş olursunuz. Buluta girdiği zaman, eğer hani bulut hacklendiği zaman oradaki kayıtlar alınabiliyor, biliyorsunuzdur. Burada ışık yanıyor. Bağlantı yapmamız gerekiyor. Şimdi şöyle koyalım bunu. Uygulamayı indirmek için buradaki QR kodu taratacağız. İster QR kodu kameranızı açıp taratırsınız. İsterseniz burada yazan ismi direkt App Store'dan ya da Google Play'den aratarak da indirebilirsiniz. Ben daha önce tabi indirdim. Burada bakalım isim olarak yazıyor mu? Evet, LookCam diye yazıyor. Bakın şurada. Şuraları odaklayalım. Şurada alt tarafta LookCam diye yazıyor. Hemen girelim şurada. Şu mavi uygulama. Tıklayalım. Uygulamayı indirdikten sonra kayıt oluşturursunuz. Kayıt oluştuktan sonra şu ekrana geleceksiniz. Şurada artı tuşu var. Buna basacağız. Diyor ki cihaz kuralım Wi-Fi Connect ile. Bir cihaz online kamera ekleyelim. Biz en üsttekini seçiyoruz şunu. OK diyoruz. Bir dakika, yanlış mı seçtik? Yok, bu değil. Direkt şundan ekleyeceğiz ama ne diyor? Ayarları git diyor. Tamam. <clears throat> Şu F ile başlayan, bakın şuradaki. Burada da resimde gösteriyor mu hangisi olduğunu bakalım da doğru mu diye.
Evet, F ile başlayan. Şimdi tekrar gösterelim. LookCam uygulamasını indirdikten sonra artı tuşuna basacağız. Şöyle yapalım. En baştan gösterelim. Kamera ekleme artı tuşuna bastım. Burada 3 tane seçenek geliyor. Buradan manuel ekliyorsunuz. Burası de direkt Wi-Fi'den hangisi seçenek bu? Direkt modem bağlantısıymış bu. Biz buradan hotspot yaparak ilerleyeceğiz. En üsttekini seçiyoruz. Bu da bize uyarı veriyor. Diyor ki ayarlara gidin. Oradan F ile başlayan bir tane şunu kastediyor. Wi-Fi var. Buna bağlanın. Evet, bağlantı yapıldı. Şimdi tekrar LookCam uygulamasına geri döneceğiz. Şifremizi gireceğiz. Evet, Wi-Fi şifremi girdim. Girdikten sonra bağlantı kuruluyor diyor. Hatta bağlantı kuruldu. Bakın saat 11.55 olarak devam ediyor. Şimdi buraya tekrar girelim. Cihaz online değil diyor. Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Kameramızın kurulumunu yaptık. Şu şekilde. Kameramız burada. Şöyle diyeyim, karşı duvarı gösterelim. Buradan. Kamerada sağa sola yukarı aşağı döndürme özellikleri yok. Bilginiz olsun. <clears throat> Sadece hani görüntü kalitesini göstereyim diye bakın. Hani şöyle mesela yazılara tutalım şuradaki. Bakın. Daha yakından tutarsak okunur da yani bunlar. Şu an elimde şöyle hafif bir sallantı dahi olmuş olsa bulanık gözükebilir. Sabit diyelim ki bir yere koydunuz. Örneğin şöyle kapıya doğru koyayım ben de. Gördünüz mü? Ya da şöyle bakın. Altına bir yükseltici koyalım. Kapağını koyayım. Kamerayı böyle koyabilirsiniz. Dışarıdan sadece saat olarak gözükecek. Şimdi buradan ayarlara bakalım. Neyi açıp kapatıyor?
Yani buradaki <clears throat> görüntüyü açıyormuşuz. Aynalama yapıyoruz. Ondan sonra ortamın sesini dinleyebilirsin. Şu an yani telefon ve kamera yan yana olduğu için böyle bir parazit yaptığı için kapattım. Ses gönderebilirsiniz. Fotoğraf kaydı alabilirsiniz. Video kaydı alabilirsiniz. Şu yatay aynalama, diğeri de dikey aynalama arkadaşlar. Ürün bu şekilde çok şey bir yani genelde outdoor, speed dome ve PTZ kameralar videosu çektiğim için şimdi bana tuhaf geldi. O yüzden şeylerde yukarı aşağı ya da sağa sola oynatma yok. Sadece sabit bir yere koydunuz örneğin. Hani bakıcı tipi. Diyelim ki şu karşıdaki konsol gibi böyle bir şeye üzerine koydunuz ya da bakın şöyle bir masaya koydunuz, bir köşeye koydunuz. Görüntü kalitesi gayet iyi. Şurada yazar zaten 1080p. Bakalım F başka ne oluyor? 4K'da seçeneği varmış. Bir alalım bakalım. Yükleyebilecek mi? Evet, 4K olarak da yükledi. Bakın. Yakınlaştırma var mı? Evet, yakınlaştırma var. Yani sağ sola yok, yukarı aşağı yok. Sadece şöyle yakınlaştırma var. Hani görüntü kalitesi şurada 1080p vardı. Bu yenilenmiş versiyon zaten. Yoksa ben bu masa saati kameradan daha önce iki kere daha video çekmiştim. Onlar V380 Pro uygulamasıyla çalışıyordu. Bu yenilenen versiyon. 4K destekliyor, 2K destekliyor. 1080p 4K'ya alalım. Bu LookCam uygulaması ile çalışıyor. Şurada gördüğümüz LookCam. Buraya bastık. Artı tuşundan ekledik ve çıkan, hatta şuradan yeni bir kamera eklemek istersek diyelim ki ikinci bir kamera ekleyecek olursak şu en üsttekini seçiyoruz. Buradan size ayarlara gidin diyor. Ayarlara gittiğinizde, yani telefonunuzun ayarları, iPhone olur ya da Android olur fark etmez. Gittiğinizde şurada F ile başlayan, şuradaki sayılar değişiyor. Onlar ürün numaraları. F ile başlayan Wi-Fi ağına bağlanacaksınız. O kameradaki Wi-Fi ağı hotspot yapmış oluyorsunuz. Buna bağlan deyince bulunduğunuz ağdaki yani modeme de bağlanın ki interneti çeksin diye. Şimdi o şekilde kurulum yaparsınız. Kurulum yapamadığınızda videonun açıklamalarındaki bilgilerden bize ulaşın, mail atın ya da mesaj atın, yardımcı olmaya çalışırız ama kurulum kolay, zorlanacak bir şey yok arkadaşlar. Başta dediğim gibi şeyde daha uzun süre çekim yapmayı isterseniz de şuradaki pilin daha kalitelisini 18.650 miliamperi 3000 olan 4000 olanlar vardı. Onlar gerçekçi 4000 değil diye biliyorum ama iyi bir markanınkini alırsanız verimli bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi şuraya tekrar girelim. Şöyle bakalım.
2, 3, 4, 5. Oradan koyduğumuz şifreyi kabul etmiyor. <clears throat> Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6 deyince kabul etti. Şimdi geriye dönük kayıt var mı onlara bakalım şuradan. Şuradan çıkalım. İşte buradan başta söylemiş olduğum bulut hizmetini satın alabiliyorsunuz buradan. Yani ama en doğrusu içerisine hafıza kartı almanız. Şuradan ayarlardan bakalım. Wi-Fi ayarı var. SD kart ayarları. Otomatik kayıt özelliğini açabilirsiniz. Alarm açabiliyor musunuz? Arayüzü, uygulamanın arayüzü bu arada İngilizce. Burada da kart olmadığı için no card diyor. Kartın boyutunu gösteriyor. Otomatik burada alarm özelliği varmış. Eğer sensörü aktif edersek alarm çalacak. Diğer ayarlar çok fazla önemli değil. Tabi size kalmış. Hafıza kartına takarsınız. Ondan sonra buradaki şu kameranın şuradaki ayarlar işaretine tıklayıp içerisindeki dili İngilizce ama sorun değil. Zaten anlaşılıyor. Şuradan cihaz ayarları dediğinizde buradan açma kapama vesaire bu ayarların hepsine bakabilirsiniz arkadaşlar. Onun dışında genel olarak anlatacaklarımız bu şekilde. Kamera da burada şeyin bakın ne tarafında? Şurada arkadaşlar. Hani saatin sol tarafında. Saat ayarı vesaire bunları yapmıyorsunuz. Telefonla eşleştirdiğimiz için doğrudan buradaki saat çıkıyor. Bilginiz olsun. Ürün bu şekildeydi. Videonun açıklamalar kısmına satın alma linkini eklerim. Linke tıklayarak ürüne de ulaşabilirsiniz. Doğrudan bizden de sipariş verebilirsiniz. Kurulumu kolay. Güzel bir masa saati şeklinde kamera. Kamera olduğu da çok belli olmuyor. Böyle masa saati süs eşyası olarak da hani masaya yerleştirdiğinizde hani olası bir durumlarda çekim yapmak isterseniz bu cihazı kullanabilirsiniz. Başka videolarda da görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.